Selam arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün bir değişiklik <laughs> yapıyoruz. Sürekli topa tuttuğum Dostoyevski'den bakıyoruz kitaba. Kumarbaz. Ben tabii ki İş Bankası Kültür Yayınları bu Hasan Ali Yücel klasiklerinden almışım. Sayfa sayısını da hemen veriyoruz. 177. Bu kitabı okuduğumda dedim ki abi Dostoyevski normal kitaplar yazabiliyormuş ya. Dostoyevski'nin en okunabilir kitabı olduğunu <laughs> düşünüyorum kendisinin. Biliyorsunuz kanalda Rus edebiyatını oldukça sallıyorum. Dostoyevski de bunlardan biri ama bu kitabı değil. Adı üstünde Kumarbaz, baş karakterimiz Alexey, yanlış hatırlamıyorsam Alexey'in kumara batışını izliyoruz ve Polina'ya aşkını. Aşkı için sürekli kumar oynayan bir adam var kitapta yani. Öl dese ölür zaten aşkı için, o ayrı ama sürekli kumar oynuyor aşkı için. Ve baş karakterimizin açık sözlülüğü de beni benden alıyor. Harika. Ki Dostoyevski de bu arada kendisi de kumar borcunu ödemek için kitabı yazmış. Adam aşkı için kumar oynuyor, öl dese ölecek dedik, tamam. Peki aşkının karşılığında ne alıyor? Sadece bir alay ve küçümseme. O yüzden baş karakterimize bir tık sinir oluyorsunuz. Ama bu adama sinir olabilmeniz şunu da gösteriyor. Demek ki gerçekçi yazılmış. Çünkü gerçekten sinir oluyorsunuz. Bir de bir tane miras mevzusu var. Bir babaanne ölürsün de miras bize kalsın muhabbeti var. Bu baş karakterden ayrı bir grubun. Onunla alakalı bir mevzu dönüyor orada. Miras mevzularına çok güzel girmiş kendisi. İngilizlere sallıyor arada, Fransızlara sallıyor, Almanlara <laughs> sallıyor. Sallamadığı millet kalmamış kitapta. Karakter olarak da yani vermiş bu arada onları. Mekan tasvirleri, karakter tasvirleri, analizleri harika. Ki ben o kadar çok betimleme seven bir insan değilimdir ama yerinde ve güzel yapıldığında güzel olabiliyormuş dedirten bir kitap kendisi. Ve rulet oynamıyor abimiz. Ruleti sana yaşatıyor. Yani rulet oyunu ne? Benim hiçbir fikrim yok dedin. Öğrenirsin. Şaka yapmıyorum. <laughs> Rulet oyununu öğretir sana bu kitap. Ki ben hatta yani kendini anlattığını da düşünüyorum. Sonra baktım sadece bunu düşünen ben değilmişim. İnternette de bayağı bunu yazan olmuş. Gerçekten sanki böyle kumarbaz, yani Dostoyevski'yi okuyormuşum gibi hissettim. İlk sayfalarında bir adapte olamadım konuya, ortama. Daha sonralarda böyle ama aktı, haldır haldır gitti. Bunu normal karşılıyorum, olabilir. Ama sonu kitabın, yine başladım ben.
Kitabın sonu sanki devamı olacakmış gibi bitiyor. O beni bir tık sinir etti. Ama sonra öğrendim ki bu kitabı zaten yaklaşık bir ayda yazmış abi. Dedik ya borcunu ödemek <laughs> için yazmış. Sanırım ondan. Yani kitabın sonu biraz aceleye gelmiş gibi. Yani spoiler vermemek için bir şey söyleyemiyorum ama Alexey artık kitabın sonunda adeta yaptığı seçimlerle hayatıyla bir kumar oynuyor ya dönüyor yani. Ve o sayfalarda okuduğum adam nerede diyorsun bir anda böyle bambaşka bir yere evriliyor. Hani o geçiş biraz hızlı geldi bana açıkçası. Yani bazı olaylar gerçekten kitabın sonuna doğru dediğim çok hızlı gelişiyor işte. Hani oraya kadar çok sakin, güzel gidiyorsun böyle yedire yedire her şeyi. Sonra bir anda şu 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 oldu. Kapattık, bitti kitap oluyor. Yani neden dedim bir an. Sonra baktım işte bir ayda yazmış. Kumar borcunu ödemek için yazmış. <laughs> Klasik Dostoyevski. Dedim herhalde ondan. Yani Dostoyevski'nin beğendiğim nadir kitaplarındandır kendisi ki okunacak sayfa sayısındadır da özellikle. <laughs> O yüzden de bunu seçtim. İlk Dostoyevski okuduğum kitap bu değildi. Yalan yok. Yalan söylemeyeyim. Budalayı okumuştum ilk. Çok erken bir yaşta okumaya çalışmıştım. Kendimi bıçaklayacaktım hatta neredeyse yani. Bu değil tamam ama ilk beğendiğim kitabı diyelim. Kumarbaz'dı Dostoyevski'nin. Bence bir şans verin eğer siz de bu tarz klasik kitaplardan korkan biriyseniz mesela. Çekiniyorsanız, dilleri çok böyle edebi geliyorsa vesaire. Mesela bu kitap onların arasından bence sıyrılıyor kolay bir şekilde. Buna bir şans verebilirsiniz. Kumarbaz, Dostoyevski'nin bu Kumarbaz kitabı bizim Ezel dizisinde de vardı. Hatırlar mısınız? Ezel'de Ömer hapisteyken okuyordu. Sonra Ramiz dayı kardeşine veriyordu onun kitabı falan bir şeyler. Ünlü de bir kitap yani bizim dizi sektöründe. <laughs> Bir aşk romanı artı kumar artı o döneme bir eleştiri tabii ki var yani, bomboş öyle aşk ve kumar anlatmıyor kitap. Bir sürü eleştiri içeriyor içinde. Okunabilecek bir dili var en azından, sürükleyici diyebileceğim kitaplarından kendisi. Selam olsun Dostoyevski'ye. Yani bu kanalda Dostoyevski'yi de övdüm, haberiniz olsun. Bir önceki videolarda o kadar gömdükten sonra biz hakkını veririz adamın. Hak ediyorsa veririz. Hak etmiyorsa vermeyiz. Bu kadar.
Bilemem kardeş. Meyveyi soymadan içinden ne çıkacak bilemem.
O zaman kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bye.